S, U, P, S, A, G.
Kurduk. Engelli vatandaşlarımız için yeni bir alan oluşturuyoruz. Yani 7'den 70'e Safranbolu'da yaşayan tüm vatandaşlarımızın hayatını kolaylaştıracak.
Evet, 3 gün sürecek olan bu güzel ve anlamlı festivalimiz tüm Safranbolu'ya hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz.
Üretici Kadın Pazarı'nın sonrasında da sadece bu bölgedeki üreten kadınların değil, çevre ilçelerde de, çevre illerde de bu tür yetenekleri olan üreten kadınları bir araya getirelim amacıyla da bugün içinde bulunduğumuz El Emeği, Kadın El Emeği Festivalimizi oluşturduk. Bu ilki, inşallah bundan sonra da bunun devamını her sene getireceğiz. Kadınlarımızı bir araya getirip buluşturacağız. Kadınlarımıza biz artık bu hobi kurslarından ziyade hayatın içine daha fazla katabilecekleri, farklı alanlarda meslek edindirebilecekleri kurslar oluşturacağız. Bunlar neler? Elektrik işi olabilir, boya işi olabilir, su tesisatı olabilir. Her türlü işi bizim kadınlarımız yapabilirler. Bunu biliyoruz. Kadının elinin değdiği her yer güzelleşir ve yaptığı işi en layığıyla, en iyisiyle yapacağına inandığımız için kadınlarımıza meslek edindirme kursları açacağız yakında yine halk eğitim aracılığıyla.
Güzelim, mutluyuz. Başkanımız böyle bir etkinlik yaptı. Çok güzel. İnşallah kazancı döndürebiliriz el emeğimizi. Önemli olan o zaten. Yani bir şeyler bütün kadınlar üretiyorlar ama önemli olan onun pazarını bulabilmek, yapabilmek. Bu tür etkinliklerle, faaliyetlerle inşallah iyi yönde olur. Kendim hobi olarak başladım. Sonra döndüm. Masa örtüleri, runnerlar, biraz çok yönlü çalışmalarım var benim. İhtiyaca göre, talebe göre diyelim, bu şekilde çalışmalarım var.
Bunları satalım.